Merhaba arkadaşlar. Anka Ateşi hikayemizin devamını anlatıyorum. Keyifli dinlemeler. Olanları izleyen tüm okulu görmezden gelip ileride kollarını göğsünde birleştirip beni alay eder bir tavırla gülerek inceleyen Caroline'e doğru yürürken bir yandan da az önce yaşadığım olayın şoku ile bağırdım. Sen ne yaptığını sanı... Cümlemi bitiremeden ayağımın hemen yanından çıkıp büyülü bir şekilde büyü veren bir dal bileğime dolandı. Ve beni önce yere boylu boyunca uzanmak suretiyle düşürüp sonra da tepe taklak havada sallandırdı. Düştüğüm an sert bir şekilde çarptığım alnımın sağ tarafı önce uyuşup görüşümü bulanıklaştırdı. Sonrasında ise deli gibi acımaya başladı. Tam çarptığım yerin etrafında bir sıcaklığın yayıldığını hissedebiliyorum. Birinin bağırdığını duydum. Bella! Hemen bırak onu. Tepe taklak olmamdan mı yoksa başımı şiddetli bir şekilde çarpmamdan mı kaynaklı olduğunu bilmediğim baş dönmesi sayesinde birkaç saniyeliğine de olsa andan kopmuştum. Dal yavaş yavaş aşağı inip beni nazikçe yere bıraktığında oluştuğu hızda yok olup arkasında en ufak bir iz bile bırakmadı. Popomun üzerinde oturabildiğim an alnımdaki sıcaklık yön değiştirince neler olduğunu anlamak için elimi alnıma götürdüğümde elim kana bulandı. Harika. Oda arkadaşlarım ve birkaç profesörün koşarak yanıma geldiğini gördüm. İyi misin? Dedi profesörlerden biri karşıma çökerek. Sesinden anladığım kadarıyla az önce Bella denen kıza beni bırakmasını söyleyen kadın profesördü. Bir diğer profesör ise tişörtünü çıkartıp alnıma bastırdı. Kızlar profesörlere engel olmamak için onların arkasında kalmış meraklı gözlerle beni izliyorlardı. Nasıl göründüğünü bilmiyorum ama ben gayet iyiyim, dedim yerden destek alarak ayağa kalkmaya çalışırken. Profesör koluma girdi. Yavaş ol. Önce dengeni kurabiliyor musun ona bakalım. Ayağa kalktığımda başını salladı. Revire gitmeliyiz. Bir elimle tişörtü alnıma bastırırken onu takip ettim.
Okulun yan tarafına dolaşıp okul ve yurdun merdivenine giriş kapısının aksine düz bir girişi olan revire girip sağ taraftaki kısa koridora döndük. Bizi gören hemşire hemen önümüze hızla geçerek bir kapıyı açtı. Açtığı kapıdan içerisinde karşılıklı yerleştirilmiş toplam on iki yatak bulunan geniş bir odaya girdik. Yataklardan birinin üzerine oturduğumda hemşire yanında doktor olduğunu tahmin ettiğim ama doktorun olmasını kesinlikle istemediğim Orien'e özgü kıyafetlerin daha salaş ve dağınık halini giymiş, dağınık saçlı, yuvarlak gözlüklü ve alıştığım doktorların aksine kesinlikle bakımsız bir kadınla yanıma geldi. Kadın beni görünce kocaman gülümsedi. Evet, sevimli biriydi fakat yaramı tedavi etmesinden çok oturup muhabbet edebileceğim türden biriydi. Lütfen doktor olmadığını söyle diye düşünürken, "Merhaba hayatım, geçmiş olsun. Ben Lermont'un baş şifacısı Karnili," dedi. "Senin adın nedir?" "Yelena" diyerek cevap verdim düz bir şekilde. Bana doğru eğilip alnıma sıkıca bastırdığım tişörtü çekti. "Şimdi yarana ne yapabiliriz ona bakalım," dedi. Elini yaraya doğru uzattığında kendimi geri çektim. Profesöre bakıp onay aldıktan sonra tekrar ona doğru yaklaştım. Gerçekten ona güvenmemi mi istiyorlardı? Hiç de ne yaptığını bilen birine benzemiyordu. Karnili ciddi bir şekilde yaramı inceledikten sonra "Hemen geliyorum" deyip odadan çıktı. Hemşire ya da yardımcı da onun peşinden gitti. "Ne düşündüğünü biliyorum," dedi yanıma kalan dar siyah kıyafetler içindeki oldukça fit ve genç görünen profesör. Yatağa yanıma oturdu. Karnili yaralılarla ve hastalarla ilgilenmediği her an eski kitapları okuyup bitkileri araştırır. İnsanlara yardım etmek için yeni ilaçlar üzerinde çalışır. Dışarıdan biraz dağınık ve bir doktorun olması gerekenin tam tersi deli gibi görünmesinin nedeni hayatını işine ve insanlara yardım etmeye adamış olması.
Karnili yaşayan en iyi beş şifacıdan biridir. Bizzat saray tarafından yerli yetiştirilmiş olmasına rağmen kendi isteğiyle burada çalışıyor. Ona güvenmelisin. Kulağıma yaklaşıp sessizce fısıldadı. Ben de ilk başta ona hiç güvenmemiştim. Ama emin ol, o en iyisi. Profesör tekrar ayağa kalkarken cevap vermedim. Sadece gülümsedim. Sahi ne zamandan beri insanları dış görünüşüyle yargılar olmuştum? Şimdiye dek sürekli olarak isyan ettiğim şey bu değil miydi? Bana yalnızca dışarıdan bakıp deli olduğumu düşünen kişilerden yakınmamış mıydım her zaman? Karnili biraz sonra eli dolu halde gelip elindekileri yatağın yanındaki alçak komodine bıraktı. Daha dün bu tarz kazaların artık olmadığını düşünüyordum, dedi gülümseyip bir yandan da bir şeyler hazırlarken. Elinde ilaca batırılmış pamukla bana döndü. Bu sefer onun yapmasına gerek kalmadan kana bulanmış tişörtü alnımdan çekip işini rahat yapması için başımı yukarıya doğru kaldırdım. İlk başta birazcık yakacaktır ama çok kısa bir süre sonra yaranın uyuşmasını sağlayacak. Hazır mısın? Diye sordu güven veren gülümsemesiyle. Gülerek işini bilen biri gibi görünüyorsun dediğimde kahkaha attı. Kesinlikle. Öyleyse hazırım. Yarayı uyuşturup dikiş attıktan sonra önümüzdeki birkaç gün kullanmam gereken ilaçlar verip yanımdan ayrıldı. Profesör de çıktığında odaya oda arkadaşlarım girdi. Amy hemen koşarak yanıma geldi. Yatağa yanıma oturup elimi tuttu. Yelena, iyi misin? Çok korktum. Merak etme, iyiyim dedim elini sıkarak. Yanıma ve diğer yataklara oturan kızların endişeleri gözlerinden anlaşılabiliyordu. Ancak endişeleri şu an için değil, bundan sonra olabilecekler içindi. Diğer yanıma oturup diğer elimi tutan Claire, üzeri kapatılan yaramı inceledi. Canın acıyor mu? Ellerini bırakıp ikisini de kollarımın altına aldı. Tamam, abartmaya gerek yok. Ben gayet iyiyim. Canım falan da acımıyor. Sadece iki üç saat kadar burada kalıp gözetim altında olmam gerekiyormuş, o kadar. Bir de belki birazcık başım ağrıyor olabilir.
Bella denen yancı sürtüğün işi, dedi Katie sinirle. Seni yalnız bırakmayacağız Elena, dedi Lily. Elbet bir gün bunun hesabını soracağız onlara. İntikamını alacağız. Ben bir şey söyleyemeden Şan araya girdi. Kızlar, şimdi bunun konuşmasının sırası değil bence, dedi. Diğerlerinin aksine sakin bir şekilde. Ona minnetle bakarken gülümsedi. Yelena zaten yalnız olmadığını biliyor. Şimdi bırakalım da biraz dinlensin. Sen git, dedi Lily. Ben burada kalıyorum. Hepsi birden aynı anda konuşmaya başladı. Ben de, ben de kalıyorum. Ya tekrar bir şeyler yapmaya çalışırlarsa? Katılıyorum. Peki uygulama dersini kırarak nasıl intikam almayı düşünüyorsunuz? Diye sorduğumda hepsi birden sustu. Hem de haftaya Lermont oyunları başlayacakken şu son günlerde kendinizi mümkün olduğunca geliştirmeniz gerekmiyor mu? Shani haklı, dedim. Ayrıca ben buradayken bir şey yapabileceklerini sanmıyorum. Ders bitiminde size yetişirim.
Evet, bugünkü hikayemizin devamı bir sonraki videomda olacak. Bugünlük anlatım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.